Selamun Aleyküm kıymetli izleyiciler. Bu videomuzda Leheb Suresi yani diğer ismiyle Tebbet Suresini birlikte okuyacağız. Nerelere dikkat etmemiz gerektiğini, nerelerde hata yapmamamız gerektiğini okuyarak birlikte göreceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve tebb. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve tebb. Bu ayet gayet kolay ama sonunda durduğumuz zaman son harfin şeddesi olduğu için ve tebb diye o şeddeyi belli etmemiz gerekiyor. Hareke yok ama şedde belirlenecek. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Uzatılacak ve uzatılmayacaklara bu şekilde dikkat edin. Yanlış yerlerde yanlış uzatmalar yapmayın. Seyasla naran zâte leheb. Seyasla, sin var, sat var, ince kalın. Seyasla naran, la, seyasla naran, uzatmalara dikkat. Zâte leheb, leheb, Ebu Leheb'in ismi geçiyor bu surede. Zâte leheb vemraetüh diye durabiliriz veya vemraetühü hammaletel hadab. Ha'lar kalın. Hadab, t da kalın. Sonra B ince. Hadab değil. Hadab. Fi cidiha hablum min mesed. Fi cidiha. Uzatmalar peş peşe geliyor. Lütfen atlamayalım hepsini. Gereği kadar uzatalım. Ne az ne çok. Fi cidiha hablum min mesed. Son bölümde hiç uzatma yok. Bu şekilde kolayca bir okuyuş gerçekleştirmiş oluruz inşallah. Lütfen yanlışlara dikkat edin. Yanlışsız bir şekilde okumaya ve ezberlemeye çalışın. Bizden istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olunuz.